Piş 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 piş. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ay gözlerimi açamıyorum, sabah olmuş zaten. Şurada ellerimi yıkayayım da gözlerim, yüzümü bir açabileyim. Şuradan da kurulayım hemen. <laughs> Tamam. Bugün kampa gidecektim. Annemden izin almıştım. Onun için hemen üstümü giyinip karavan kiralamaya gitmek lazım. Ne giysem acaba? Giyindim. Saçımı da halledeyim hemen. Şöyle. Oh, oh, tarayalım bakalım. Oldu. Şuraya bırakayım. Dişlerimi de fırçalayayım. Çık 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 çık. Püh. Çık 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 çık. Püh. Heh, bırakayım oraya. Tamam. Anneme sesleneyim de. Anne, ben karavan kiralama, kira, kiralamaya gidiyorum. Tamam kızım. Ay, gideyim artık ya. Kaykayımla gideyim. Şurada olacak. Nerede? Bahçeye bırakmıştım herhalde. Ha, şuradaymış. İşte aldım. Ay. Şimdi karavan kiralamak, kiralamak için şu taraftan gidiyorduk. Çok da yakınmış ya bize. Çok iyi oldu bu benim için. Gideyim bari ya. Ha, işte karavanım burada. Hemen alayım. Ay şuraya bırakayım da. Hı, bıraktım. İşte burada. Ay hemen eve gideyim bununla bir... Ay birlikte de. Akşam oluyor zaten. Tam vaktinde gitmeliyim. Karavanı şöyle evin kenarına bırakayım. Hemen hemen koşmalıyım hatta eve. Çok işim var. Of ya. Keşke daha erken kalksaydım. Yani. Hemen e, hava sıcak. Ondan böyle gideceğim. Çantama yine de kalın bir şeyler koyayım yani. Tamam, evet her şeyi hazırladım. Çadırımı da her şeyimi de bunun içine koydum. Ee, yiyecek falan da bunun içinde. Tamam, her şeyi aldım. Gidebilirim o zaman. Yine ben çıkıyorum. Tamam kızım. <laughs> Artık gidebilirim. Ay geri gidiyor gidiyorum ama olsun. Anam nerelerden geçiyorum. <laughs> Ee, o kadar iyi araba sürüldüm denmez ama İyi sürüyormuşum demek ki. Bunu buradan öğrenebilirim. Ay. Kamp nerede ki acaba? Kamptan geliyorlar herhalde. Hı, buradaymış. Uu, bazı kişiler kurmuş bile. Arabamı şuraya park edeyim. Ay biraz daha. Şöyle. Evet, yaptım bile. Tamam, şuraya çadırımı kurarım. İçine de şey koyarım. Olur. İşte kurdum bile. Çok güzel oldu. Ateşin önünde de çok güzel marshmallow kızartırım. <laughs> Oturayım bari ya. Şöyle. Kızartayım hatta. Oo, hadi piş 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 yemek istiyorum. Yum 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 yum. Ah, bitti. Şimdilik bu kadar yeterli. Ne yapsam ki acaba? Ee, burası biraz soğuk oldu ya. Çantamın üstünü değiştireyim ay karavanda. Ay. Tamam. Tamam. Şurada değişeyim. Aa, burada yatak varmış. Neyse ben çadırda kalayım. Bir şey olmaz. Burada değişeyim. Bunları giyeyim. Pijama da getirmedim üşümem diye ama üşüdüm. Şuradan çıkayım da. Hı, çıktım. Ay çantamı da şuraya koyayım. Koyayım. Koydum. <laughs> Kampta da hiç kimsecikler yok ya. Korktum birazcık. Neyse uyuyayım artık ya. Hop, piş, piş, piş. Hmm, uyuyamıyorum. Uyuyacağım ama. Hop, piş, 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 piş. Hop, hop. Ha ha ha. Şimdi seni öldüreceğim küçük kız. Ha ha ha. Ben canavarsam seni de yerim. Ha ha ha. Ha. Uyuyor neyse ki. Aa, yapma, yapma, yapma. Ah, canım acıyor. Aa. Ha ha ha. Öldürdüm onu. Şimdi yiyeceğim ama ilk önce kaçayım. Kaç kaç kaç.
Dört saat sonra. Aa, burada küçük bir kız ölmüş. Eyvah, canavar izleri var burada. Kesin o yaptı. Haberleri sunmamız gerekiyor. Gömelim bunu da. Hadi, hadi gelin. Hep, hepinize merhaba sayın izleyiciler. Bugün kamp yaparken minik bir minik bir kız öldürüldü. Ama bu canavar izleriydi. Bu canavar bir tane ise herkesi öldürüyor. Onun için bir hafta boyunca çocuklarınızı kampa götürmeyiniz ya da izin vermeyiniz. Bir hafta sonra haberlerde yine bu çıkacak. Kaçırmayınız. Çok önemli bir haber. Bu, bu duyuruyu dinlemenizi öneriyorum. Ve artık çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, haberimiz bu kadardı. O zaman görüşürüz bir hafta sonra. <laughs> Adı Asya. Benim kızım <laughs> kampa gitmişti. Canavar tarafından öldürüldü. <laughs>